Galatasaray'ın 37. Başkanı Mustafa Cengiz, 1949 yılında Gaziantep'in Nizip ilçesinde dünyaya geldi. İlk orta lise öğrenimini Gaziantep'te, üniversite tahsilini ise Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde tamamladı. Cengiz mezuniyet sonrasında Köy Kod Merkez Birliği'nde kurucu uzman olarak görev yaptıktan sonra bir süre Tansa Genel Müdürlüğü görevini yürüttü. 12 Eylül darbesi sonrası Orta Doğu ülkelerinde çalışmaya başladı. İyi derecede İngilizce, Fransızca ve Arapça bilen Mustafa Cengiz geçtiğimiz günlerde halsizlik, yorgunluk ve kilo kaybı şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. İlk olarak kendisine koronavirüs testi yapıldı. Testin sonucu negatif çıkması üzerine PET çekimi yapılana kadar 3 ünite kan verilip doktorların gözetiminde hastanede tutuldu. Yapılan tetkik ve tahliller sonucu yaklaşık 10 saat süren bir beyin ameliyatı geçirdi. Sarı Kırmızılı Kulüp resmi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Başkanımız Sayın Mustafa Cengiz bugün geçirdiği başarılı bir beyin ameliyatının ardından yoğun bakıma alınmıştır ve bir süre müşahede altında tutulacaktır. Başkanımızın genel sağlık durumu iyi olup gelişmelerle ilgili gerektiğinde bilgilendirme yapılacaktır ifadeleri yer almıştır. 15 Mayıs tarihinde hastaneden taburcu olan Sarı Kırmızılı takımın başkanı yaptığı açıklamada komadan çıktığımdan beri her şey kontrol altında demişti. Cengiz'in doktoru ise beyin ve beyinciğinde 3 tane tümörü vardı, onu temizledik. Bundan sonraki süreçte kemoterapinin devam edeceğini ifade etti. Hastanede kaldığı süre içerisinde çok kapsamlı tetkikler yapılan Sarı Kırmızılı Kulübün başkanının kemoterapi görmesi nedeniyle olumsuz reaksiyon göstermesi sonucu acilen hastaneye kaldırıldı. Daha sonra Cengiz'in mide kanaması nedeniyle bir kez daha ameliyat edildiği açıklandı. Yoğun bakımdan çıkartılarak taburcu edilen başkanın kemoterapisi ve evde tedavisi devam etmektedir. Başkanlığı döneminde futbol takımı 2 lig şampiyonluğu kazandı. Geçtiğimiz günlerde ikinci kez dede olan Cengiz, Hayat Cengiz'le evli olup bir tane oğlu vardır. Ben de bir Fenerbahçe taraftarı olarak Galatasaray Başkanı Sayın Mustafa Cengiz'e acil şifalar diliyorum.